Bu şehir trafiğiyle nasıl baş edeceğim? Sana ehliyet verenin ta ta Allah. Tamam, bir çıkalım. Bir soğukta çalıştırma daha yapalım. Soğukta bir marş yapalım. Üç gündür çalışmıyor ha. Yarım marş bile sürmedi yani. Soğukta arabanın çalıştırmasını çekelim. Acayip soğuk.
Pedal medal da basmıyorum. Hatta fazla bile çevirdim yani.
Hortumun değişecek. Bu hortuma bir buradan giriş var, bir burayı açacak.
Tamam.
Tamam mı? Bir de şurada giriş var bak.
Tamam. Ya benim muayeneden bırakan sade hortum değil mi?
Senin bıraktığın bu hortum, şu hortum, sen bunu da değiştir.
Tamam.
İkisini de değiştir yani.
Tamamdır. Anladım abi.
Tamam mı? Bak ikisini de değiştir. Neden sana boru diyorum? Bak bu boru geliyor buradan dönüyor, bu tekerleğe geliyor.
Anladım abi.
Tamam mı? Şimdi bunları açarlarken bu pastan dolayı bu borular kırılırsa senin bu boruları söktürüp gidip yenisini yaptırman gerekecek.
Tamam. Tamam. Anladım.
Şu kırılırsa küçük, bunun yenisini yaptırman gerekecek. Sonra bak şu.
Ha şu hortum o, o şeye bağlı.
Tabii.
Anladım.
Bak bu bağlı.
Şimdi gördüm. Tamam.
Şu bağlı, tamam mı?
Anladım.
Sonra bak bu da buna bağlı. Bu hortuma bağlı.
Tamam.
İkisini de değiştireceksin ya, bak buradan da bir boru gelip tekerleğe gidiyor.
Anladım.
Bak şuradan geliyor tekerleğe gidiyor.
Tamamdır abi.
Sen normalde önce şu boru, şu hortumlarını değiştireceksin. Bunları sökerlerken bu borular kırılırsa, ki muhtemelen kırılacak, durum onu gösteriyor.
Tamam. Okey.
Mecbursun boruları da yaptırmaya.
Tamam.
Onu yaptırmak için de bunu komple alıyorsun, uçlarını.
Evet gençlik, fren bakımı yaptıracağız. Parçalarımızı aldık. Yeni kampana, yeni disk, arka balata, dot dört. Önleri zaten yaptırmıştık. Ön disk, ön balata. Ama hidrolik şeyini bir daha değiştiriyoruz. Tabii muayeneye gireceğiz. Aldık parçaları, gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, e, arabamız e, ısıtmıyordu. Yani radyatör sistemi çok yeni, e, temiz ama yine olursa olsun ısıtması gerekiyor. Bu L P G regülatörü e, ılık oluyor en sıcak olduğu şekli. Sıcak olmuyor. Şimdi biz de, gerçi biz yazlık termostat, yazlık antifriz, e, pardon yazlık termostat, yazlık ondan sonra fan müşürü, e, yeni radyatör, yeni devirdaim tak taktırmıştık. Hatta eskisinin arkası da burada. Onu da şey yapalım, gösterelim. Onu da burada. Arkası sağlam diye değiştirmemiştik. Olsun, bu da yedek kalsın. Ee, şimdi suyu iyi pompalamadığını düşünüyorum. Her ihtimale karşı yeni baştan tekrar değiştiriyoruz. Ee, yaz, e, kışlık termostat bu sefer. Kışlık fan müşürü. Bu şekilde yapacağız. Antifrizimizi de aldık. Bir tanesi yetiyor ama ben iki tane aldım. Böyle deneyeceğiz. Çünkü araba ısıtmıyor. Soğuk. Gerçi bu iyi bir şey yaz için ama e, L P G regülatörü ısınmayınca istop etmeler oluyor. İstop etmeler olunca hani olmuyor yani. Neyse, bunu da öyle kaydedelim.
Öncelikle araçta torsiyonumuz yapıldı komple. Ondan sonra o sorunu anlatmadan önce yapılan işleri söyleyeyim. Silindir kapağımız yapıldı. Yeni. Sıfır takıldı. Ondan sonra buji kabloları, distribütör kafası, mektese ve buji, bujiler komple değişti. Devir daim değişti. Radyatör yeni. D P G regülatörü yeni. Borulara varana kadar yeni. Bunlar komple yeni değişti. Tabi bu torsiyonun şeyin bununla bir alakası yok ama yapılmış, yapılmışken söyleyeyim dedim. Devir daim yeni. Sadece şu eski. Bunlara bir sıkıntı yok zaten. Şimdi e, kalorifer tıkalıdır dedik. Kaloriferi hiç uğraşmadık. Yenisini taktırdık. Hani maksat kalorifer açık mı açık. Hani tıkalı değil maksadında. Böyle taktırdık. Fan müşürü kışlık. Termostat kışlık. Onları da kışlığa varana kadar taktırdım. Araç orta çizgiye bile gelmiyor. İlk çizgiyle ikinci, e, birinci çizgi başlangıç çizgisi, ikinci çizgi, üçüncü çizgi, üçüncü çizgi de orta seviye. Yani ikinci çizgi, üçüncü çizgi arasında kalıyor. Yani ikinci çizgiye ancak geliyor. Şimdi e, benim düşüncem şu, bu otomatik tabi. Otomatik şanzıman soğutucusu bence tıkalı. Şu bu boru burası buradan takılıyken e, şöyle deneyelim. Buradan üflüyorum. Yani boru açık. Bir de filtreye bakalım. Şu an filtreyi takıyorum. Şanzıman soğutucu filtre mi artık bu nesi kimse. Taktık. Tabii kelepçe takılı değil ama şimdi bir daha deneyelim. Biraz daha üflersem şaşı olacağım yani. Gitmiyor. Yani bu tıkalı diye düşünüyorum. Ama şimdi bunu değiştirmeye çalışacağız. Hiç bilmiyorum nasıl değiştirilir ama bakalım. Evet. Parçayı söktük gençlik. Yani üflediğim zaman içinden çok az hava geliyor bunun. Yani bilemedim. Bu tıkalı büyük ihtimalle. Bakalım. Zaten çıkma takılmış. Belli. Ürünün içini bayağı bir açtık. İçine tuzluğu koyduk. Bekletiyoruz. Bir taziye verdik mi? Bakalım açılacak mı?
Daha hiçbir şey yapmadım. İçinden şöyle tortular çıkmaya başladı. Bunu açmaya çalışacağız. Az bir tazikle ufak ufak. Şimdi akmaya başladı. Yani üç dört tane ustanın çözemediğini ben çözdüm. Ayıp ya valla. Böyle bir beş dakika kalsın. Taziye attırdım. Bence açıldı. Yine vardır da içinde ama işte. Taziyeyi iyice açtım şimdi. Mükemmelim ben ya var ya. Diyeceksiniz ki sıfırını almak varken niye uğraşıyorsun? Sıfır yok çünkü. Parçamız hazır. Bir deneyeceğiz bakalım takmayı. Açık olduğunu buradan görebilirsiniz. Bir yardımcının yerine bakalım. Burası da hurdacı dükkanı gibi oldu anasını satayım. O yarım saatte. Şimdi taktığımız yer şurası. Şu regülatörün altına giden hortum. Havada çok güneş vuruyor ama şu regülatörün altına giden hortum. Ee, diğer zımbırtı nerede? Heh. Şuradaki hortum da, bir dakika ışığımızı açalım. Şuradaki hortum da kalorifere doğru giden hortum. Buraya normalde T atıyorlar ama bize T atmamışlar. Direkt kaloriferin çıkışına vermişler. Bakalım. Şimdi şöyle çekelim. Bu da görünsün. Normalde doğrusu bunun. Yani yanlışsa yanlıştır. Lan vidaları unuttuk, kafam sikeyim ya. Neyse, alıp geliriz, ne olacak. Dediğimiz vidalar da bunlar işte. N D kırkla yıkadık, sıfır gibi olmuş.
Şimdi sizlere de gösterelim. Bir antifriz bir sıkıntı yok. Şimdi havasını alıyoruz. Bir burası, iki burası, üç de burası. Buradan su gelmiyor ama basınçtan dolayı. Mesela burayı kapatınca burası doluyor. Sonra burası da geliyor. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şu an soğuk. Bir de sıcakken deneriz havasını. Bir de kapatabilsek. Çok sıkmaya gerek yok. Contası var zaten. Sıra geldi buraya. Buranın da havasını aldık. Tankta su kalmadı amına koyayım. Burası da akıyor. Üç tarafın da havasını aldık. Şimdi tek yapmamız gereken çalıştırmak kaldı. Şurayı da bir tamamlayalım. Nasıl su katmak gerekiyor mu? Birazcık fazla koyduk. Şu havasını alma olayını tekrar şey yapalım. Sonra ne işlemi yaptık? Tekrar bir e, birlikte bir şey yapalım. Şuradan geçelim. Bir. Zımbırtıyı açıyoruz Hacı dayı. Aç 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 aç. E, on saniye bekleyelim. Aralıksız akıyor mu? Bakalım. Aralıksız akıyor. Patırtı da yok. Yapıştır. İkincisi burası. Burayı çok açmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Gösterelim size. Bir hava olsa bunları hava da tutarım da ben. Çıkartalım. Böyle akıyor. Bakalım. Sıkıntısız akıyor havası. Doğru mu? Doğru.
Şunu artık alabiliriz. Yani çok az bir şey ıslanmış ama içine gitmez herhalde. Sileriz sonra. Bir de burayı alalım tekrar. Bakalım. Pıtırtısız akıyor mu? Akıyor. Yapıştır. Hemen max seviyemize gelmiş. Şimdi biz ne yaptık? Ee, bir, dört tane ustanın çözemediği şu otomatik şanzıman soğutucu filtresini çıkartıp temizledik. Kezzap, tuzu, çamaşır suyu, deterjan, porçöz ne bok bulduysam attım amına koyayım. Ee, şu hortumu çıkarttık. Bu kalorifer, bir dakika şu pandik bitsin. Tamam. Şu e, kaloriferin oradan gelen hortum. Normalde T atarlar buraya. E, öyle çekerler ama bunu direkt kalorifere vermişler. Kaloriferin çıkışından buraya e, takmışlar. Şu hortumu çıkarttık. Şu da regülatörün altına giden hortum. Bunun için temizledik, taktık. Kaçağımız göçeğimiz yok. Tek yaptığımız işlem bu. O da tamamdır. Bir deneyelim şimdi. Evet, devam edelim. Ayrıyetten arabanın kaloriferi ısıtmıyordu, tıkalıydı. Onu açmak yerine şöyle e, üst tarafa takılan kal-, kaloriferlerden aldım. Biraz dağılık uçuruyor. Ama işte olduğu kadar. Ee, ondan sonra araca yağ bakımı yapıldı. Zaten buradan da belli olur. Yağ filtresi değişti. Ee, otomatik şanzıman arızalıydı. Yeni otomatik şanzıman takıldı. Eskisi duruyor. Onu da yaptırıp elde saklayacağım. Ondan sonra ufak tefek böyle yapılırsa şöyle küçük küçük böyle boya yerleri var. Ama o da elle bile yapılabilir. Onu ben bile yapıyorum. Yaparım. Şimdi bakalım radyatörü su fazla doldurmuşlardı. Şu an şurada. Bu arada söylemeyi unuttum bir dakika. Devir daim komple yeni bu arada. Onu da şey yapalım. Şimdi bakıyorum suyu fazla doldurmuşlardı. Azalttım az şey.
Şöyle bir turlayıp gelelim. Yani daha sonra şuradan bir dönelim. O yeter bize. Ne istiyorsun dayı ya? Dur. Aman dayı aman. L P G'de bir tık yüksek çalışıyor ama ben şey yaptırtmadım, değiştirtmedim. Kışın ilk çalıştırmada yarım marşta çalışıyor. Bir fan dursun. Ondan sonra bir de kalorifere bakalım. Tabii mantıken kaloriferin ısınması gerekiyor sıcak vermesi için. Şimdi iyice ısındı. Bakalım. Şu Şimdi ılık vurmaya başladı. Benimki yazlık termostat. Yani erken açıyor yani fanı. Onu da gösterelim. Şu an açtığı nokta. Selam gençler. Arabayı aldığımız bir andan beridir e, arabaya neler yapıldı bir özet geçelim dedik. E, aldığımız zaman okey, bagaj açık mı? Açıkmış. Sol arka amortisör kulemiz e, çürüktü. O kesildi. Biraz daha kalın bir saçla bu yapıldı. Ondan sonra L P G tankımız çok eksik, eskiydi. L P G tankı değişti. Daha önce onayı alınmadı. Bu çarşamba günü alacağım inşallah. Ee, bunu yaptırdık. L P G tankımızı değiştirdik. Ondan sonra e, iki adet arka amortisör kulemiz değişti. Yani amortisörün kendisi değişti yani. Onu diyeyim. Bu sadece bu kule tamir oldu.
Ondan sonra arabanın torsiyonları arızalıydı. Arabanın komple torsiyonları revize edildi. Arka torsiyon yapıldı. E, motorla alakalı e, hararet problemi vardı. Radyatör komple yenilendi. Markasını da gösterelim. Nerede yazar bunun markası? Kale marka radyatör de. Ha şimdi bul bulamadım ben onu. Şey, ya elimizi kapıyor, kaptırıyorduk. Neyse. Kale marka sıfır radyatör takıldı. Ondan sonra kapak orijinal kapağıydı. Kapağı değişti. Yeni kapak takıldı. Karbüratör iki üç kere revize edildi ama hala benzinde e, jigleyi az bir şey çekmek gerekiyor. Yani o yapamadılar. Onu tekrar yaptıracağım. Olmadı yeni karbüratör alacağım. Ondan sonra e, arabanın L P G beyni değişti. E, ondan sonra şarj dinamosu ve marş dinamosunun bakımını yaptıracağım. E, şu muayeneden geçmek üzereyim. Ondan sonra burada ne yaptırdık? E, iki gün önce muayeneye giderken yağmurlu bir havaya geldim. E, yayla yayla. E, araba bir yerden su aldı büyük ihtimalle. O yüzden bütün elektrik aksamını değiştirdim. Yani kafam rahat olsun dedim. Bobin değişti. Buji kabloları, bujiler, distribütör kafası ve onun içindeki M K T S F denilen şey, o da değişti.